Yaz aylarının olmazsa olmazı artık o kadar yaygınlaştı ki evlerde, arabalarda, hatta gittiğimiz her mekanda klima arar olduk. Ama klimayı doğru kullanmak çok önemli. Peki bunaltan havalarda neredeyse zorunluluk haline gelen klimalarda doğru kullanım nasıl olmalı? Klima temizliği nasıl yapılmalı? Uzmanına sorduk.
Klimalar çarpar, altında yatar uyursan.
Klimayı sevmiyorum, çalıştırmıyorum. Arabada bile çok hafif cam açarım. Klimayı çok zor durumda kalmadığım için çalıştırmam.
Klimalar tabii ki dediğiniz gibi bizi rahatlatan unsurlar. Hatta artık vazgeçilmez unsurlar bunlar. Ancak her şeyin bir bedeli var. Dolayısıyla o rahatlamanın da bir bedeli var.
Türkiye genelinde hava sıcaklıkları mevsim normallerinin üzerine çıktı. Bu durum özellikle büyük şehirlerde klima kullanımını rekor düzeye taşıdı. Ancak uzmanlar serinlemek için tercih edilen klimaların bilinçsiz kullanılması halinde hem sağlık hem de çevre açısından risk taşıdığına dikkat çekiyor.
Klimaların eğer bakımı uygun yapılmaz ise burada biriken küf mantarları ve değişik alerjenler de insan sağlığına zarar verir. Özellikle alerjilere neden olabilir. Kişilerde o oksijen düşüklüğüne bağlı halsizlik, işte baş ağrıları vesaire bu türlü şeylere neden olabilir.
Arabada kullanıyoruz mecburen. Bir on gün e, hastalık çektim arabada klimadan dolayı uzun yolda. on gün hastalandım. Aslında kullanmamak lazım.
Zatürre bile oldum ben o yüzden. Altında yatmış uyumuşum. Klimadan vazgeçmek lazım. Açın camları kapıları, serinlikte oturun ya.
Yaz sıcağında klimanın karşısına geçip ferahlamak artık bir zorunluluk haline geldi. Ama dikkat! Serinlemek isterken sağlığınızdan olmayın. Yanlış ayarlanan sıcaklık, doğrudan üfleyen hava ve gece açık bırakılan cihazlar solunum yolu enfeksiyonlarından hatta zatürreye kadar davetiye çıkarıyor.
Bir kere gerekmedikçe kullanmamalıyız. Mutlaka dışarıdan taze hava alıp klimatize edip içeriye verilmelidir.
Peki yaz aylarında kullanmaktan vazgeçemediğimiz klimaların doğru kullanımı nasıl olmalı?
Klimanın verimli kullanılabilmesi adına bir anda dereceyi çok düşürmemek gerekiyor. E, dereceyi düşürünce cihaz daha hızlı aslında soğutmuyor. İçerisindeki hava filtreleri birçoğunu sökülebiliyor. Kendiniz yıkayıp tekrar takabiliyorsunuz. Onun dışında e, ekstra bir bakım ihtiyacı çok fazla doğmuyor açıkçası. E, her mevsim geçişinde mutlaka biz altı ayda bir öneriyoruz.
Beni hasta etmiyor canım. Ben alışkınım. Ben seviyorum klimayı.
Çalıştırıyorsunuz, kullanıyorsunuz.
Sürekli.
O gerçekten.
Geceli gündüzlü.
Kliması yapamaz.
Sanmıyorum. Çok sıcak dışarısı. Anca eve sığınıyorum. Evde de klimayı çalıştırıyorum.